Merhaba arkadaşlar. Bugün size 10 küçük köpek masalını okuyorum. Konusu da paylaşmak. Masalımızı okuyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar Eren adında bir çocuk varmış. Eren kırlarda koşup oynamaya bayılıyormuş. Yine bir gün oynamak için kırlara gitmiş. Bu sırada peşine bir köpek takılmış. Zavallı köpek pek aç görünüyormuş. Yiyecek bir şeyler arıyor, yerleri kokluyormuş. Eren köpeğe acımış, vah vah demiş, keşke sana verecek bir şeylerim olsaydı. Köpek acı acı havlamış. Sonra sanki Eren'in söylediklerini anlamış. Bir süre birlikte yürümüşler. Az sonra bir de ne görsünler, karşılarında kocaman bir kemik yığını duruyor mu? Eren sevinçle işte demiş, senin için yiyecekmiş. Hem de sana 3 gün yeter. Fakat aç köpek birden geri dönmüş ve koşa koşa oradan uzaklaşmış. Eren buna çok şaşırmış. Bir taşın üstüne oturmuş. Hayvancağız hiç bir şey yemeden nereye gitti diye düşünmüş. Çok geçmeden köpek geri gelmiş. Arkasında zıp zıp zıplayan 10 küçük köpek varmış. Küçük köpeklere yiyeceği göstermiş. Kendisi de bir kenara çekilmiş. 10 küçük köpek doyana kadar yemiş. Sonra büyük köpeğe teşekkür eder gibi bakmışlar. İşte ondan sonra büyük köpek iyice yiyeceğe yaklaşmış. Geride kalan kuruntuları yemiş. Eren köpeğe hayretle bakarak inanılmaz demiş. Köpek bile paylaşmayı biliyor. Başkalarını kendine tercih ediyor.